Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin suresinin üçüncü sayfasından devam edeceğiz inşallah. Son dersimizde şehrin öteki ucundan koşa koşa gelen rivayete göre Habib en-Neccar'ın hikayesini anlatmıştık. Açık bir ifade yok ama muhtevadan anlaşılan Habib bin Neccar'ı o şehir halkı öldürdü. Bir rivayete göre sadece onu öldürmediler. Onunla birlikte peygamberleri de, o elçileri de öldürdüler. O da keşke kavmim Rabbimin beni bağışladığını ve beni kendisine iyilik edinenlerden kıldığını bilmiş olsaydı. Bu sözü de şehitlerin diriliğine bir başka delil olarak aktarmıştık. Bismillah. وَمَا أَنْزَلْنَا عَلَى قَوْمِهِ مِنْ بَعْدِهِ مِنْ جُنْدٍ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنْزِلِينَ. Cenab-ı Allah diyor ki biz ondan sonra, yani Habib en-Neccar'dan sonra kavminin üzerine gökten ordular göndermedik. Ordular indirecek de değiliz. Yani bu şehri helak etmek için Allah'ın böyle ordular göndermesine hacet yok. Ya ne olur? İmkanet illa seyhaten vahide. Tek bir çığlık onların işini bitirir. Tek bir patlama, tek bir çığlık, tek bir sayha. Bir de görürsün ki feydahum hamidun, hepsi helak olmuş, yok olmuş, sönmüşlerdir. O yüzden yerlerde ve göklerde Allah'ın sayısız orduları var. Ama bu ses de Allah'ın bir ordusu. Allah ordular göndermez bir kavmi, bir şehri helak etmek için. Bir gürültüyle şehri yerle bir eder. Ya hasreten alel ibad, yazık olsun, veil olsun kullara ki ma yetihim min rasulin illa kanu bihi yestehziun. Bu bir tabir caizse değişmez, tarihsel, toplumsal bir yasa gibi işleyen bir gerçeklik var. Peygamberlerin ya da kavimlerin, ümmetlerin hayatında. Yazıklar olsun kullara ki diyor Cenab-ı Allah, onlara hiçbir elçi gelmemiş olsun ki, hiçbir peygamber gelmemiş olsun ki, onlar o peygamberleriyle alay etmemiş olsunlar. Yani Cenab-ı Allah hangi kavme, hangi şehre, hangi ülkeye bir peygamber gönderdiyse oranın peygamberlerine göstermiş oldukları ilk tepki istihzadır. Ciddiye almamaktır. Hafife almaktır. Can kulağıyla kulak asmamaktır. Bu adam ne diyor? Bir tefekkür edelim, bir düşünelim, bir tartışalım demek olmamış. İnsanoğlunun böyle bir gerçekliği de var. Ama bu istisnasız devam etmiştir. Hazreti Nuh'tan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar Kur'an'da zikredilen peygamberlerin tamamında bunu gö- görebiliriz. Belli ki bu bir sanki değişmez bir yasa gibi işleye gelmiştir. İstihzanın en önemli sebebi peygamberin söylediği sözle ya da peygamberin getirdiği mesajla toplumsal gerçeklik arasında o kadar büyük bir mesafe var ki. Yani mesela hayatını en iyi bildiğimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Şimdi Mekke'ye geldiğinde Mekke'yi bir düşünelim. Mekke'de ekonomik hayattan sosyal hayata kadar, işte ticari hayattan atıyorum bir aileye kadar farklı skalalarda düşünelim. Peygamberin dediği ve bu toplumun gerçekliği o kadar uzak ki. Uzak olunca peygamberin getirdiği mesajın olabilirliğine, dediklerinin yapılabilirliğine zerre kadar ihtimal vermiyorlar. İhtimal vermedikleri için de ciddiye almıyorlar. Ciddiye almadıkları için de onu hafife alıyorlar. K K'yı basıp gidiyorlar. Mesela Hazreti İbrahim'in hayatını hakeza aynı şey. Ama peygamberler kendi söylediklerinin ciddiyetinde ısrar ettikleri için, ortada bir iman olduğu için, ortada bir risalet olduğu için, bir görevlendirme olduğu için karşılaşmış oldukları tepkiler ne kadar ağır olursa olsun, ne kadar kabul edilemez olursa olsun, neticede karşı tarafın yavaş yavaş eridiğini, peygamberlerin de yavaş yavaş alan kazandıklarını, taraftar kazandıklarını, tabii Allah'ın yardımıyla da yol aldıklarını görüyoruz. Sonra Kur'an'ın ifadesiyle o suyun üzerini kaplayan köpüğün yavaş yavaş ortadan kalktığını, ortadan kalkıp gittiğini ama insanlara asıl yararlı olan ama ilk etapta görünmeyen o hakikatin de yavaş yavaş suyun yüzeyine çıktığını görebiliyoruz. Elem yarav kema ehlekna qablehum minel kuruni ennehum ileyhim la yerciun. Keza onlar, insanlar, toplumlar, kavimler görmediler mi ki? Allah onlardan önce de nice şehirleri, nice kariyeleri, nice yerleşim alanlarını, ülkeleri helak etmiştir, yok etmiştir. Yani sayısız yeraltı şehirlerin bugün özellikle yirmi birinci yüzyılda yeraltı yapılan çalışmalar, arkeolojik kazılar, yerin altında da bir dünyanın olduğunu bütün insanlığın dikkatini sunuyorlar. Bunlar yerin altına geçmişlerdir. Bir helak sonucu geçmişlerdir. Belli ki ilahi bir azaba çarptırılmışlardır. Bunu belki Kur'an nazil olduğu dönemde insanların anlaması biraz zor olabilir. Yani inanalım mı, inanmayalım mı? Ama bugün itibariyle böyle bir kuşku ortadan kalkmıştır. Bugün çünkü bütün üniversitelerde arkeoloji denilen bölümler vardır ve o arkeoloji bölümünde çalışan hocaların tamamı yeraltı şehirleriyle ilgileniyorlar. Müzeler hakeza.
Dolayısıyla insan bunu görmedi mi, görmüyor mu? Biz kendilerinden önce nice toplulukları, nice kavimleri, nice milletleri helak etmişizdir ki. Üstelik ennehum ileyhim la yerciun ve bu helak edilenlerin de geri kendilerine gelmediklerini, dönüp gelmediklerini de görmeleri gerekir. Bunu da mı görmüyorlar? Sanki yeryüzünde hiç gelmemiş gibi oldular. Nesyen mensiyen oldular. Unutulan kavimlerden oldular. Yani belki dünyaya sığmayan büyük büyük krallar, imparatorluklar, şahlıklar, nice güçlü güçlü kavimler bugün sanki hiç de yaşamamışlar gibidir. Kendilerine çünkü dönüp gelmediler. Çünkü evlerine bile dönüp bir vasiyet yapma fırsatı bulamadılar. Dolayısıyla ey insanlar, siz dünya hayatında neyinize güvenirsiniz ki? Bu hakikate karşı kafa tutarsınız. Ve in kullun lemma cemi'un ledeyna muhdarun. Onların tamamı kıyamet günü olur. Tamamının Allah'ın huzurunda hazır hale geldiklerini göreceksinizdir. Dolayısıyla hayat dediğimiz hakikatin öteki yüzünün de gerçekliği budur. Allah bu yüzünde helak eder toplulukları ama onlar bir de kayıtlıdırlar. Sonra kıyamet kopar. Kıyametten sonra da o dirilişte o kavimler Allah'ın huzurunda cem hale gelmiş olurlar. Ve ayetul lehumul ardul meyte ahyeynaha ve ahrecna minha habben feminhu yekulun. İnsanlar için, okullar için apaçık bir işaret de, ayet de, delil de, esasında burada delil. Yani ölümden sonra dirilişin sayısız delilleri var esasında. Sayısız delilleri var. Bu delillerden birisi de ki hiç kimse bunu görmezlikten gelemez. Bundan habersiz de değildir. Bu delili tabir caizse yılda bir kere, iki kere rahatlıkla yaşıyor. Yeryüzünü bütün canlılığıyla ölüyor ama tekrar ilkbaharla birlikte diriliyor. Dolayısıyla fena ve beka meselesi ya da ölüm ve diriliş meselesi bir insanın hayatında yılda iki defa tekrarlanan bir gerçekliktir. Sadece kendisi canlı değildir işte. Bitkiler de canlıdır. İlkbaharda bütün diriliğiyle bir diriliş var. Toprakta bir diriliş var. Ama aradan birkaç ay geçer, bir ölüm gerçekleşir. Diyor ki onlar için ölü toprak da bir ayettir. Ölü yeryüzü, ölmüş yeryüzü, ölmüş toprak apaçık bir delildir ki ahyeynaha. İlkbaharda biz onu tekrar ihya ederiz. Sonbaharda öldürürüz, ilkbaharda diriltiriz. Şimdi bunu defalarca, yıllarca tecrübe eden insan kendisinin gözleri önünde bir ölüm ve bir diriliş yaşanıyor.
Bunu ömründe her yıl mutlaka bir defa görüyor. Buna tanık. Bunu kimse inkar etmiyor. Kimse bununla kuşkulanmıyor. Kimse bununla şüphelenmiyor. Peki insanın ölüm ve ötesinde dirilişinde niye kuşkulanıyorsunuz? Buna dair delilimiz var mı? Yani yeryüzü ölür sonra dirilir. Şunlar ölür sonra dirilir. Ve biz bunu ömrümüzde defalarca sayısızca tecrübe ederiz. Allah delil olarak önümüze koymuş. Ama kendi dirilişimize gelince burada kuşkulanırız. Acaba deriz. Bu bir çelişki. Ahyeynaha ve ahrecna minha habben feminhu yekulun. Ve biz o topraktan, o dirilmiş, öldükten sonra dirilmiş, diriltilmiş yerden insanoğluna nice nice daneler çıkartırız. Nohut tanesinden, efendim tahalgillerden yumrugillere değil, bir dizi insan hayatının kendilerine bağlı olduğu daneler çıkartırız. Ve onunla insanoğlu kendi hayatını idame eder. Kendi hayatını idame ettirir, devam ettirir. Femihnu yekulun, işte o habbeden de, o daneden de insanlar yerler. Bakın, ölmüş bir toprak Allah tarafından diriltiliyor. O dirilişten e, daneler çıkıyor. İnsanoğlunun gıdası e, çıkıyor. İnsanoğlu o gıdayla da hayatını sürdürüyor. Ama yine de dönüp inkar edebiliyor. وَجَعَلْنَا ف۪يهَا جَنَّاتٍ مِنْ نَخِيلٍ. Keza biz o topraktan, hurmadan ve üzümden, daha başka meyvelerden bahçeler yaratırız. O ilkbaharın dirilişinde bütün bahçeler, üzüm bahçeleri, hurma bahçeleri, işte narenciye bahçeleri, artırabileceğimiz kadar artıralım. Hepsini yaratırız. وَفَجَّرْنَا ف۪يهَا مِنَ الْعُيُونِ. Keza yeryüzünde biz nice çeşmeler, gözeler, kaynaklar akıtırız, fışkırtırız diyor. Her taraftan bir kaynak fışkırtırız. Dolayısıyla bütün bu dirilişi tabiri caizse gerçekleştiren unsurlarıyla insanoğlu bir alemi tecrübe ediyor, bir hayatı tecrübe ediyor, bir evreni tecrübe ediyor. Her şeyiyle sonbaharda yok oluyor, ilkbaharda yaratılıyor. Sonbaharda öldürülüyor, ilkbaharda diriltiliyor. İnsanoğlu bunu ömründe onlarca kez tecrübe ediyor. Dersimizin başında da söylediğim gibi özellikle ilk inen sureler ve ayetler ölümden sonraki dirilişi insanın kalbine tam içirtmek, doya doya kansın, içsin, kalbinde buna dair hiçbir boşluk kalmasın, hiçbir şüphe kalmasın, hiçbir tereddüt kalmasın diye Kur'an içinde yaşadığımız evrene dair sayısız örnekler sunuyor bize. Güneşi sunuyor, ayı sunuyor, bulutları sunuyor, yağmuru sunuyor, sonbaharı sunuyor, toprağın ölmesini sunuyor, diriltilmesini sunuyor. O diriltilmeyle birlikte yeryüzünde meydana gelen bütün değişimleri sunuyor. Bağı sunuyor, bahçeyi sunuyor, suyu sunuyor, havayı sunuyor. Yeter ki insanoğlu bu ilahi ayetler üzerinde tefekkür etsin, derinliğine tefekkür etsin ve o tefekkür onun kalbini imanla tabiri caizse tıka basa doldursun ki ölümden sonraya dair hiçbir şüphesi kalmasın. Niye kalmasın? Çünkü mümin, buna inanan insan kendi hukukunu, kendi ahlakını, kendi ibadetini, kendi hayat tarzını bu sağlam zemin üzerinde inşa etsin. Eğer o zeminde bir gevşeklik olursa, o zeminde bir zayıflık olursa, bir çürüklük olursa, bir tereddüt olursa o bina yerle bir olur. Dolayısıyla binayı yapmadan önce Kur'an mümin insanın kalbinde sapasağlam bir zemin oluşturuyor. Bir zemin inşa ediyor. Bu zemin sağlam olursa gerisi kolaydır. O yüzden tabir caizse Kur'an'ın yirmi iki yirmi üç yıllık bir nüzul sürecini dikkate aldığımızda bu sürecin yarısında Kur'an zemine çalışmış abi. O zemini sapasağlam yapmak için çalışmıştır. Ki ondan sonra bir bakıyorsunuz Medine'de işte oruç farz kılındı, zekat farz kılındı, cihat farz kılındı, hac farz kılındı, değil mi? Medeni hukuk farz kılındı, e, miras farz kılındı. Bütün bu hukuk sistemi, ahlak sistemi, ibadet sistemi bu zemin üzerinde inşa edildi. Zemin çok önemli. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim bu zemini tahkime olabildiğince bütün detaylarıyla e, itina göstermiştir. Ne için bunlar yaratıldı? لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ. O yerin meyvesinden insanoğlu yesin diye. Onunla beslensin diye. وَمَا عَمِلَتُ اَيْدِيهِمْ. Oysa bu meyvelerin yaratılışında onların ellerinin bir emeği de yoktu. Bir böyle anlam veriliyor. Ma edatına bir olumsuzluk manası veriliyor. Bir de olumluluk manası da veriliyor. Hem Allah'ın yarattığı o meyvelerden hem de insanoğlunun elinin emeğinden yesin diye. Bu manada yaban atılacak bir mana değil. Zaten Kur'an'ın böyle bir mucizevi tarafı var. Yani e, hakikaten yeryüzünün dirilmesinde ve yeryüzünün bahçelerle donatılmasında insanoğlunun bir emeği yok. Ama insanoğlu ondan yiyor. Değil mi? Bu manada baktığımızda bütünüyle Allah'a ait bir nimet bu.
Artı bunda insanoğlunun bir emeği yok ama insanoğlu ondan yiyor. Bu anlaşılabilir, makul bir şey. Bunda bir terslik yok. Ama insanoğlunun emeğini de kutsayan, emeğini de yücelten diğer anlam da önemli. Çünkü bugün de biz biliyoruz, evet, bazı şeyleri doğrudan tabiattan alıyoruz, yani Allah'tan alıyoruz. Onunla hayatımızı sürdürüyoruz. Artı bir de kendi elimizin emeği var, onunla besleniyoruz. Onun da bizim hayatımızın idamesinde bir katkısı vardır. Dolayısıyla bu ikinci anlamı da kattığımızda bu da insan elinin, emeğinin yüceliğini gösteriyor. Efela yeşkurun. O veya bu ya da her ikisiyle biz besleniyoruz. Cenab-ı Allah diyor ki efela yeşkurun. Artık şükretmezler mi? Ya da şükretmeleri gerekmez mi? Şükretmeleri gerekmez mi? Şimdi geçen yıl mesela biz bir kıtlık yaşadık. Değil mi? Bütün insanlık bir araya gelseydi gökyüzünden bir damla su indiremezdi. Bir damla su indirmeye kudretimiz yoksa bütün teknolojik ilerlememize rağmen, satvetimize rağmen biz yerden bir tane dahi çıkartma kudretine sahip değiliz. Allah indiriyor, o suyla hayat veriyor. Ve o hayat bulan toprak insanoğlunun, hayvanların, tabiri caizse tüm kainatın canlanmasına ve hayatını sürdürmesine birinci derecede katkı sağlıyor. Bütün bunlar onun kudreti. Bütün bunlar onun nimeti. Bütün bunlar ondan geldi. Öyleyse ona şükretmek gerekmez mi? Dolayısıyla bu şükür duygusu tefekkürle büyütülür. Allah'ın nimeti üzerine mesela Rahman suresinde bakın sık sık Cenab-ı Allah söyler. Siz Allah'ın size olan hangi nimetini yalanlayabilirsiniz? Hangi nimetini? Ya da bir başka ayette siz Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışsanız rakamlar ona yetmez. Sayamazsınız. Matematik iflas eder tabiri caizse. Sayamazsınız. Bizim gördüklerimiz ama bir de göremediklerimiz, bildiklerimiz bir de bilemediklerimiz. İşte bunları yan yana topladığımızda, alt üste topladığımızda sayılamayacak kadar nimet var. Peki o zaman bu nimetlere karşı müminin tavrı ne olmalıdır? Şükür olmalıdır. Mümin bu şükür duygusunu, düşüncesini, bilincini geliştire geliştire orada imana gider. Şükür duygusu zayıfladıkça nankörlük artar. Nankörlük de küfür aynı kökten beslenir. Şükretmeye şükretmeye insan nankör olur. Nankörlük kelimesi Arapçada keferedir. Kafirlikle nankörlük tabiri caizse aynı kaynaktan beslenirler. Şükür de imanla birlikte olur. Çünkü şükredikçe kişinin imanı artar. İmanda teslimiyetini artırır. El Fatiha.